Merhaba arkadaşlar, Probiyoloji kanalından herkese selamlar. Bir biyoloji dersinde daha beraberiz. Ben biyoloji öğretmeniniz Ferhat Türk. Bu dersimizde sizinle merkezi sinir sisteminin ikinci organı olan omurilik konusunu işleyeceğiz. Omurilik soğanından başlayarak sırt boyunca kuyruk sokumuna kadar devam eden merkezi sinir sisteminin ikinci organına omurilik denir. Merkezi sinir sistemi sizin de hatırlayacağınız gibi beyin ve omurilik olmak üzere iki önemli organdan oluşur. Omurilik, omur kemiklerinin içinde ilerler ve omur kemikleri tarafından korunur. Omuriliğin dışında da beyindeki gibi meningens zarları bulunur. Bu zarları bir hatırlayalım isterseniz. En dışta sert zar, onun bir altında örümceksi zar ve en içte ince zar beyinde olduğu gibi omurilikte de vardır. Örümceksi zarla ince zarın arasında beyin omurilik sıvısı bulunur. Omuriliğin iç tarafında boz madde ve dış tarafında ak madde vardır. Bu durum sadece omurilik soğanı ve omurilik için geçerlidir. Bu ikisinin iç tarafında boz madde ve dış tarafında ak madde vardır. Diğer beyin kısımlarında ise yani ön beyinde, orta beyinde, arka beynin beyincik ve pons kısımlarında ise bunun tam tersidir. Yani iç tarafta ak madde, dış tarafta boz madde bulunur onlarda. Burada omuriliğin enine kesitini görmektesiniz. Şimdi şurası bizim sırtımıza bakan taraf. Omuriliğin de şurasına biz dorsal kök yani sırt kökü diyoruz. Şurası ise omuriliğin ventral kökü. Orası da iç tarafa yani karın bölgesine bakıyor. Ve şöyle bir kural var. Şu anda da unutmayın. Dorsal kökten duyu nöronları omuriliğe giriş yapar. Hem soldan hem sağdan. Aynı şekilde ventral kökten de hem soldan hem sağdan motor nöronlar çıkış yapar. Yani duyusal girdi sırt tarafından, motor çıktı karın tarafından gerçekleşir. Arada ise ara nöronlar vardır. Dıştaki şu açık renkli gördüğünüz bölge ak madde, içteki koyu renkli gördüğünüz bölge ise boz maddedir. Omuriliğin iki önemli görevi vardır. Bunlardan birincisi beyin ile vücut arasında uyartı taşımak, ikincisi refleksleri kontrol etmek. Şimdi sırasıyla bu görevleri görmeye başlayalım. Omuriliğin birinci görevi beyin ile vücut arasında uyartı taşımaktır. Vücuttaki reseptörler tarafından alınan uyartılar duyu nöronlarına verilir. Duyu nöronları uyartıları en yakın omurilik bölgesine getirir. Beyinden gelen uyartılar da gidecekleri yere kadar omurilikte gelir. Sonra omurilikten ayrılarak motor nöronlara geçen uyartılar efektör organlara taşınır. Şimdi bu şekle bakarsak şuranın kişinin sol tarafı, şuranınsa kişinin sağ tarafı olduğunu görüyoruz. Çünkü kişiye arkadan bakıyoruz.
Şimdi diyelim ki burada kolumuza bir dokunma oldu. Dokunduğumuzda buradaki reseptörler bunu algılar. Reseptörler uyartıları duyu nöronuna verir. Duyu nöronu uyartıları şurada omuriliğe getirir. Omurilikten de bu uyartılar beyne taşınır. Böylelikle vücuttan gelen uyartılar omurilik tarafından beyne iletilmiş olur. Tam tersini düşünürsek eğer, beyinde oluşan bir uyartı önce omurilikle buraya kadar gelir. Daha sonra omurilikten motor nöronlara geçen uyartı gideceği yere gitmiş olur. Böylelikle beyindeki uyartılar da vücuda omurilik vasıtasıyla taşınmış olur. Peki omurilik zarar görürse ne olur? Diyelim ki omurilik şu bölgeden zarar gördü. Bu bölgeden zarar görürse buranın aşağısıyla, yani şurayla beynin iletişimi kesilmiş olur. Dolayısıyla bu karın bölgesinden, sırt bölgesinden ve bacaklardan gelen uyartılar burada kalır. Dolayısıyla beyne iletilmemiş olur. Aynı şekilde beyinden gelen uyartılar da burada kalır. Buradan aşağıya geçemez ve o bölgeye uyartı iletilemez. Daha üst bölgede zedelenme olursa, diyelim ki burada oldu. O zaman şu olur. Koldan bir uyartı geldi, omuriliğe iletildi. Omurilik bunu beyne taşıyamıyor bakın. Dolayısıyla kollardan da uyartı gelmez. Aynı şekilde beyinde oluşan bir uyartı buraya kadar gelir ama ne göğüs bölgesine, ne sırt bölgesine, ne kollara, ne daha aşağıda bacaklara uyartı gitmez ve o bölgelerden uyartı alınamaz. Biz buna felç deriz. Burada bilmemiz gereken önemli bir nokta da çaprazlardır. Nedir bu? Özetle şudur. Vücuttan gelen uyartılar omurilikte, beyinden gelen uyartılar omurilik soğanında çapraz yapar. Şunu söylemek istiyoruz. Diyelim ki sol kolumuzdan bir uyartı aldık. Duyu nöronları bunu buradan omuriliğin sol tarafına getirir. Fakat vücuttan gelen uyartılar omurilikte çapraz yaptığı için bu uyartı omuriliğin solundan sağına geçer. Daha sonra da beynin sağ tarafına iletilir ve uyartı sağ tarafta değerlendirilir. Vücuttan gelen uyartılar şu bölgede, yani omurilikte, artık nereden geliyorsa, hangi omurilik bölgesine giriyorsa orada çapraz yapar. Tam tersini düşünürsek diyelim ki beynin sağ yarım küresinde bir uyartı oluştu. Bu uyartı omurilik soğanına sağ taraftan girer. Fakat omurilik soğanında sağdan sola geçer. Daha sonra da vücudun sol tarafına iletilir. Yani beyinden gelen uyartılar şu bölgede, omurilik soğanında çapraz yapar. Omuriliğin ikinci görevi ise refleksleri kontrol etmektir. Omurilik vücudun refleks merkezidir. Çok şiddetli uyaranlara karşı verilen ani ve istemsiz, yani bilincimiz dışında oluşan tepkilere refleks denir. Refleksin gerçekleşmesini omurilikteki ara nöronlar sağlar. Beyin refleksin sadece sonucundan haberdar olur.
Uyartı beyne ulaştığında refleks zaten gerçekleşmiştir. Refleksin gerçekleşme yoluna refleks yayı denir. Refleks yayı her zaman duyu nöronu, ara nöron ve motor nöron şeklinde gerçekleşir. Her zaman dedim ama biliyorsunuz biyolojide her şeyin istisnası var. Bunun da istisnası var. Onu bir sonraki videomuzda anlatacağım. Refleks yayı ile ilgili soruları çözmek için şurada gördüğünüz şekle hakim olmanız gerekiyor. Bu şekil omuriliğin enine kesiti. Fakat arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Refleks yayının nasıl gerçekleştiğini bir sonraki videomuzda bulabilirsiniz. Size iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.